Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nestaîn. El mutevatiru. Mütevatir hadis ne demek? El mutevatiru huve ma revahu cem'un an cem'in ama. Yani büyük bir topluluk başka büyük bir topluluktan rivayet etmiş. Bir haythu şöyle ki yeblugune hadden, öyle bir hadde ulaşıyorlar ki tuhilu el adetu tevatuehum alel kezibi. Yani adeten bu insanların yalan üzere toplanmaları muhal olmuş oluyor. Yani bu kadar insan bunu uydurdu dememiz mümkün olmayan şeye mütevatir diyoruz. Bir şartı en yekûne müstenedu intihaihim el hisse. Artı bir de er-rü'yete ev sema'a. Yani artı şu şartı da var. Dayandığı, dayanağı ne olacak? His olacak veya görme olacak veya işitme olacak. Yani bu üç duyu organlarımıza dayanması gerekiyor. Feharace bi kaydil cem'i anil cem'i, hangi hadisler çıktı? El garibu vel azizu ve bi kaydi ihaleti tavatuihim alel kezibi yahrucu el meşhur. Çünkü meşhur bu kadar mütevatir kadar değildir. O da çıkmış oldu. Kale el Hafız es-Suyutiyu, İmam Suyuti Hazretleri Elfiyesinde şöyle söylemiştir. Ve mâ revâhu adedun cemmun yecib ihaletu ictimaihim alel kezib fel mutevatiru. Bu az önce saymış olduğu ve mâ revâhu adedun cemmun, büyük bir adedin rivayet ettiği şey, yecib ihaletu ictimaihim alel kezib. Yani onların yalan üzere toplanması muhaldir. Fel mutevatiru, işte bu da nedir? Mütevatirdir. Mütevatirdir. Ve kavmun haddedu bi aşretin ve huve ledeyye ecvedu. Bazıları da demişler ki mütevatir hadis nedir? Yani 10 senetle gelen hadise mütevatir deriz demişler ve İmam Suyuti Hazretleri de bunu benimsiyor. Zaten İmam Suyuti Hazretleri hadis ilminde mütesahildir. <clears throat>
Seydam 10 dedi yani en az 10 mu?
Evet. 10 ve üzeri tabii.
Evet.
Ve şurutul mutevatiri erbaatun. Yani mütevatir hadisin şartları 4 tanedir. 1. Kesretül adedi, adet çok olacak. Ve ihaletul adeti tevatuehum alel kezibi. Yani adeten onların yalan üzere toplanma adet kabul etmeyecek. Yani bu mümkün değildir diyeceğiz. Ve vücudu tilkel kesreti minel ibtidai ilel intihai, bir de bu çokluk baştan sona kadar devam edecek. Ve en yekune müstenedu intihaihim el hisse, yani bir de dayandığı şey his olacak. Er rü'yete ev sema'a, yani ondan bedel yapalım. Yani ya gözle görülen ve de kulakla işitilen bir şey olacak. Emsiletül mutevatiri lil mutevatiri minel ahadisi emsiletun kesiretun. Mutevatir bayağı hadislerimiz vardır. Minha hadisu men kezebe aleyye mutaammiden, kim ki bana kasıtlı olarak aleyhime, benim adıma yalan söylerse fel yetebevve mak'adehu minen nar, cehennemdeki yerine oturağını ne yapsın? Makadını hazırlasın. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam adına kimse ne yapamaz? Konuşamaz. Kâle el-İmâmun Neveviyyu fi mukaddimeti şerh-i Müslim, İmam Müslim'in kitabının mukaddimesinde innehu câe an mi'eteyni mine sahabeti, 200 bu hadis üzerine konuşurken İmam Nevevi Hazretleri ne buyurmuş? 200 tane sahabe-i kiram bu hadisi rivayet etmiştir. Ve nakale el-Hafizu Sahaviyyu an şeyhihi İbn Hacer, o da İbn Hacer'den rivayet etmiş. Enne minel ehadisi elleti vusifet bit tevaturi, evet, hadise şefaati, şefaat hadisi mütevatir hadislerdendir. Şefaat yok diyorlar ya. Vel havdi, havzu Kevser'le alakalı hadis. Fe inne adede ruvatihima mine sahabeti zade ala erba'ine, 40'tan fazla sahabe-i kiram bu hadisleri rivayet etmişlerdir. Ve hadise rü'yetillahi azze ve celle fil ahireti ve gayre zalike. Bu konularla alakalı da yine mütevatir derecesine ulaşmış hadisler mevcuttur.
Seydam burada şefaat havuz derken yani belli bir hadisten bahsediyor herhalde, değil mi? Yani şefaatle ilgili hadislerin tamamının yani toplamının mütevatire ulaşması değil.
Tabii tabii. Hepsi. Yani eğer lafızlar farklıysa biz ne kabul ederiz onu? Mana bakımından mütevatir deriz.
Hmm.
Bazı eğer lafızları hep aynıysa lafzen de manen de mütevatir olmuş olur. Yani bak, evet.
Yani o şekilde mi, yoksa burada şefaat derken şefaatle ilgili belli bir hadisi mi kastediyor?
Yok, belli değil. Yani şefaat kendisinde şefaat işlenen hadisler.
Hmm. Şefaatle ilgili hadisler. Evet.
Evet.
Tamam Seydam.
Enva'ul mutevatiri, peki mütevatirin nevilerine gelince el mutevatiru nev'ani lafziyyun ve maneviyyun, lafzı ve manevi mütevatir hadisler vardır. Fel lafziyyu huve ma ittefaka ruvatuhu fi lafzihi.
Raviler lafzında ne yapmışlardır? İttifak etmişlerdir. Velev hukmen. Evet. Ve fi manahu. Evet.
Seydam hükmen ne demek?
Yani <clears throat> mettefaka ruvatuhu fi lafzihi, lafzı hususunda ne olmuştur? İttifak etmiştir.
Hı hı. İttifak etmişlerdir.
Velev, yani velev şayet bu ittifak ne olsa, hükmü de olsa yani. Yani hükmen sanki biraz şey yani, tamam mı? Hepsinin lafzı aynı değil ama çok birbirine yakın olduğu için biz hükmen diyoruz ki bunlar hepsi aynıdır.
Hı. Aralarında az bir fark var.
Evet. Ve fi manahu artı zaten lafzı aynı olduğu zaman manada aynı olacak. Ve zâlike ke hadisi men kezebe aleyye mutaammiden felyetebevve mak'adehu minen nari ve nahvihi mimma sebeka. Diğer konularla alakalı olan hadislerde bu kabildendir. Vel maneviyyu huve, manevi hangisidir? Ma ihtelefu fi lafzihi ve manahu. Lafız ve manaları biraz farklıdır. Ma rucuihi li ma'nen külliyin. Ama bu hadislerin lafızları ve manaları bir şeye ne yapıyor? Rucu ediyor ki ve zâlike bi en yuhbiru an vakai'a muhtelifetin, farklı farklı olaylardan haber veriyorlar ama teşteriku kulluha fi emrin vahidin, ama hepsinin bir ortak noktaları var. Fel emru el müştereku aleyhi beynel külli huve el mutevatiru. O farklı farklı olayların anlatıldığı, farklı farklı lafızlarla, farklı farklı manalarla gelen hadislerin o ortak paydası işte neyse biz onu ne yapıyoruz? Manen onu mütevatir olarak kabul ediyoruz.
Mütevatir gibi. Hı, şefaatin hak olması gibi yani.
Evet. Ve zâlike ke hadisi ref'il yedeyni fi duai, duada iki ellerin kaldırılması. Fe innehu ruye fihi mi'etu hadisin. Bu konuyla alakalı 100 tane hadis rivayet edilmiş. Velakinneha fi kadaya muhtelifetin. Ancak hadisler farklı farklı konularla alakalıdır. Ancak bu bölümde ittifak vardır. Kullu kadiyetin minha lem tetevater. Her o farklı farklı hükümlerden her birisi ne olmamıştır? Mutevatir derecesine ulaşmamıştır.
Hı hı.
Gayra ennel kadere el kadrel müştereke fiha, o kadr müşterek dediğimiz o ref'ul yedeyndir.
Tamam, o müstesna, o mütevatir derecesine ulaşmıştır. Ve huve ref'ul yedeyni inde duayı, dua esnasında ellerin kaldırılmasıdır. Tevatere bi i'tibaril mecmu'i, hepsinde o muhtelif olan o hadislerin hepsinde bu bölüm geçtiği için burasını biz ne yapmışız? Mütevatir olarak kabul etmişiz.
Etmişiz.
Hukmül mütevatiri, mütevatir hadisi nedir? Kâle fi şerhi nuhbe vel mu'temedu ennel haberel mütevatire, mu'temed yani kendisine güvenilen mütevatir haber yufidu el ilme ed-daruriye, yani kesinliği yapar, ilmi ifade eder.
Eder.
Ve huvellezî yaztarru el insanu ileyhi, yani insan ona nedir? Zaruri olarak, onu mecburi olarak, yani o ey ilel ilmi bihi ve bihaysu la yumkinuhu def'uhu, yani mütevatir bir şekilde bize ulaşan onu insan ne yapamaz?
Hı hı.
İnkar edemez.
Edemez.
Onu def edemez. Yani onu kabullenmesi mecburidir. Ey def'u ilmihi an nefsihi, yani onu eğer bir şey bize mütevatir yoluyla ulaşmışsa kişinin onu kabullenmemesi veya onu inkar etmesi, yani normal bir insandan bahsediyoruz, insaflı, mümkün değildir. وَقِيلَ لَا يُفِيدُ الْعِلْمَ اِلَّا نَظَرِيًّا وَلَيْسَ بِشَيْءٍ. Bazıları zaruri değil, nazari bir ilmi ifade eder. O da önemsenecek bir görüş değildir demişler.
Allah razı olsun Seydam.
Amin.